Sen hiç açma, gerek yok.
Hayır bak.
Beni çektiğin gibi biter yani olay. Evet. Başladım.
Başladı.
Şimdi ağlar, toplu bir katılım bekliyorum. Ağlarsa anam ağlar.
Düt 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 düt.
Sus. Ağlarsa anam ağlar. Gerisi Sultan Bey. Şimdi Sultan Beyliği nerede?
Karşıda.
Çok güzel.
İstanbul'da.
İstanbul'da nerede?
Türkiye'de.
Türkiye'de nerede?
<laughs> Dünyada.
Emel'in ama.
Dünyada, dünyada.
Şimdi Sultan Beyliği. Buraya neden Sultan Beyliği dendi? Sultan ne demek?
Hanımefendi bayan.
Dur.
Aha.
Sultan, dur Emirhan, Sultan ne demek?
Padişah.
Evet. <laughs> Sultan ne demek?
Evet doğru söyledi. Sultan ülkeyi yöneten kişinin adı.
Evet.
Padişahla aynı mevkide.
Yok.
Evet.
Sultan padişah demek değil. Sultan ne demek?
Sultan diye bir dizi var.
Sultan ne demek bilmiyor musun? Ya padişah abi.
Sultan ne demek?
Sultan padişahın kızıdır.
Sultan.
Evet.
Padişah.
Ya padişahın kızı değil. Padişahın kızına şey diyorlar.
Sultan.
Salak sultan.
Hayır, padişahın padişahın karısına sultan derler.
<laughs>
Hayır oğlum, sultan erkek de olabilir.
Hayır, sultan
E, Yavuz Sultan Selim.
Hani Yavuz Sultan Selim var.
sultan bak. Hayır, Yavuz Sultan oradaki isim farklı isim.
Hayır.
Ama
Ya salak
Sultan
Sultan.
sultan erkek de oluyor.
abi su, işte anlamıyor.
Evet.
Yavuz padişah sultan.
İdo gibi abi değil mi? Hani şey İbrahim Deniz'in oğlu. İbrahim Tatlıses'in oğlu İdo. <laughs>
<laughs> Şimdi
Derya derya lan ne deriz lan?
şimdi
Ha işte o, pardon.
ne de, bak şimdi bitti.
Aa abi ne yaptım?
Çekmiyorum. Çekmiyorum, bitti.
Çekmedim, çekmedim.
Hayır, bitti abi, çekmiyorum.
Vallahi çekmedim.
Ya
Al.
Şey bitti.
o. Ay aşağı ya.
Bitti. Hayır, bitti.
Çekmedim, çekmedim abi, çekmedim, çekmedim.
Bitti.
Abi kapatıp izleteceğim bak.
Bitti. Hayır, ben bitti dedim mi bitti demiştim.
Bit bitmedi cidden.
Ya höşmelim amca.
Şimdi bak.
Höşmelim.
Sultan dedik, beyliğe geldik. Şimdi beylik ne demek Emirhan?
Beylik bir ülkenin yönetilen yeri işte.
Ya sen sus.
Evet.
Beylik ne demek? Anlata anlata gidiyoruz ha.
Beylik, derebeylik gibi bir şey.
Beylik nedir?
Derebeylik ne?
Beylik
Ufak topluluklar böyle topluluk halinde yaşayan ırk gibi bir şey.
Gezegenli olan bir şey.
ırk. Beylik nedir?
Ee, ilk önce beyliğin anlamını söylemek istiyorum. Beylikten baydan gelir. Bay, bey, bey, baylık gibi olur. Beylik olur.
Baylıktan.
Mesela hanımefendilik gibi hanımefendilik olur.
Ha.
O şekilde olur yani. Bir beyin yönettiği bir yer. Erkek.
Evet, beylik nedir?
E, beylik her evin bir beyi olması gerekiyor.
Bekle şimdi bir şeyi çözmeye çalışıyorum.
O da beydir yani. Yani oranın başıdır.
Şimdi bak, bey, sultan, padişah. Ağlamakla bir bağlantı kurun. Ağlamak.
Sultan çok ağlar.
Ya ne? <laughs> Bak, padişah, sultan, ağlamak. Beyliği de katın biraz. Bir bağlantı kurun.
Padişahlar sultan beylik de ağlar.
Elindeki toprakları kaybedince ağlamaya başlamış.
Ya.
<laughs> Ya.
Ya abi. Artık bir espri değil bu artık.
Abi bak. Ağlar, bak ağlarsa anam ağlar. Anam.
Annesi ağ örüyormuş.
Sultan, Sultan anam.
Sultan, he sultanım.
Sultan Beyliğe bir bir bağlantı kur valideyle.
Valide. O zaman valide bağ da olabilir mi?
<laughs>
Ağlarsa anam ağlar. Valide anne demek.
Bak.
Bak sultan ağlıyormuş.
Bak bak.
Ağlarsa anam ağlar, gerisi Sultan Beyliği. Sultan
Bak.
Ya he, anneden başkası ağlarsa yalan.
ağlamak.
Sultanbeyliği'nde bir dere derebeylik varmış.
<laughs> Ya.
<laughs> Orası ondan kaybetmişler. Bütün analar ağlamaya başlamış.
Sonra Mordor onları basmış, Aragorn çıkmış hepsini öldürmüş ama.
<laughs> Bütün analar ağlamaya başlamış.
Kardeşim bak.
Bir dakika anladım ben, açıklayabilir miyim? Ana tema şu.
Ha.
Ağlarsa anne ağlıyor. Yani anne dışında kim ağlarsa? Sultan eşi oluyor ya padişahın.
Ha.
Ağlarsa padişahın annesi ağlar.
E, erkekler de ağlar.
Yani sultan ağlarsa...
Tamam da bak o sultan ananın dışında. <laughs>
Ya abi ya.
Abi bugün yine kopuyoruz.
Tamam.
Sen kameraya çıkıyorsun kardeşim ya. Yaptığın kafanı el.
<laughs> Bak. Bak o ağlayan anayla <laughs>
Dur bir dakika dur. Şimdi öyle değil.
bak ağlayan anayla sultan farklı birisi. Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan alır. Yani o valide padişahın karısı onun ananın dışında.
Yalan işte, benim dediğim o.
<laughs>
Hayır. Valide anne demek zaten.
Tamam da işte valide ile o iki tane anne var, iki tane.
Sonuçta anne demek kardeşim.
Birisi gerçek anne, biri de Sultanahmet, Sultanahmet'teki sultan, yani farklı bir anne var orada.
Padişahın sahte anne. Hayır, benim demek istediğim şu, valide zaten anne demek.
Yani valide o ananın dışında.
Anlarsa...
<laughs>
Valide zaten ana demek, ana.
Tamam da o anayla bu ana farklı şey.
Aynı aynı şey oğlum.
Aynen, sonuçta padişah doğuran.
Abi hayır, ağlarsa anam ağlar, gerisi sultan.
Ağlarsa padişahın annesi ağlar.
Bak sultan valide padişahın anası. Padişahın karısı.
Şu an Gökhan bir bağlantı kurmaya çalışıyor.
<laughs> Yalnız padişe ne ya? Padişe.
Kardeşim bak. Bak en baştan yapıyoruz.
Abi Osmanlı'da olsaydık kesmişlerdi bizi.
Sus.
Aynen.
Bak ağlarsa bir şeyin normalini söyle bana. Herkes.
Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar.
Ah gerisi yalan
Ya da
Ya da yerel ağlar.
ağlar.
kablosuz almak.
Yerel ağlar.
Bir de ninja kaplumbağalar adam onu koydu
Ya
Ah.
zannetmişler.
oha oha ya.
Bak ağlarsa anam. Ya yirmi saat sonra gidiyorsun. Bak ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar.
Sonradan gideceğim.
Gerisi dediğim sultan. Valide, padiş,
Ha geri. Ondan bir alt kademede.
padişahın karısı. Padiş, padişah bak.
Padişahın.
<laughs> Mesela Fatih Sultan Mehmet dizide çıkıyor. Kaç tane eşi var?
Bir saymadım.
İki tane.
Haremden har, ha?
Hangi dizide çıkıyor?
İki tane.
Haremden bir sürü ha, oğlum
E, bir tane eşi var.
Onlar cariye
haremden beğen.
Onlar
kardeşim, onlar cariye.
Ha cariye
cari.
Onlar çıktıkları
cariye cariyelerden kız beğeniyor değil mi?
Değil.
<laughs> Cariyelerden kız beğeniyor.
nereye?
Sonra o
<laughs> Haftada bir.
Camilerde.
<laughs>
bu cariyelerin şeyine gidiyor. Oradan <laughs> ya
İnine gidiyor.
Haremine, haremine. Harem.
yani oradan aldığı cariye artık farklı bir ana oluyor. O ana o ana
Hayır, cariye niye anası olsun?
Volkan biraz geri
o an
Cariye farklı bir...
git.
abi artık.
Volkan biraz geri git.